Hazır mısınız? Hı? Benim emektar botlarım. Hadi çalışalım. Hadi bismillah. Günaydın Yamanlar Konağı'nın değerli halkı. Günaydın hepinize.
Günaydın Gaffur abi.
Sülo bir gel hele. Şimdi Gaffur abi, hani bilmiyorum olmuyor yani ya Kahya Bey diyeceksin ya da Gaffur Ağa diyeceksin.
Peki Gaffur ağam.
Sen biraz kilo mu aldın? Kilo mu aldın? <laughs> Kilo mu aldın mı? Geç. Değerli Yamanlar Konağı'nın halkı. Şöyle bir toplanın. Kısa bir konuşma yapacağım. Sonra işimizin gücümüzün başına geçelim. Gel ablam. Çok vaktinizi almayacağım. Teşekkür edeyim dedim. Bugün tekrar Yamanlar Konağı'nın kahyası seçildiğim o mübarek sabah. Şimdi omuzlarıma büyük bir mesuliyet adeta yüklediniz. Fakat hiç şüpheniz olmasın, ben bu mesuliyetin altından kalkarım. Zaten şüpheniz olmadığı için Ne yaptınız? Beni seçtiniz. Doğru mu?
Doğru Gaffur ağa.
Şimdi kampanyam, seçim kampanyam boyunca ne dedim? Kazanan Yamanlar Konağı olacak. Kazanan siz olacaksınız. Sen olacaksın. Doğru mu?
Doğru Gaffur ağa.
Şimdi biliyorsunuz yakın bir tarihte kalbimin yarısı, yüreğimin yarısı saniyemi, bacımı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, dostlar sağ olsun. Allah kimsenin başına böyle büyük bir acı vermesin. İnanın sabah yataktan insan kalkmak istemiyor ama üzüm kızım için, sizin için, Yamanlar Konağı için çalışacağım. Çalışacağım, çalışacağım. Şimdi bir sorunuz olursa, kime geleceksiniz?
Gaffur Ağa'ya.
Ben her zaman buradayım. Haydi işinizin gücünüzün başına geçin. Haydi bakalım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kolay gelsin. Haydi.
Cevriye abla o çayın altı niye kısıkta?
Çok açıkta bırakmışsın. Yani o öyle kaynarsa acır. Hani kızım hiç mi bir şey bilmiyorsun anlamıyorum ki.
Allah'ım sen sabır ihsan eyle ya Rabbil Alemin. Cevriye abla bak ben kendimi bildim bileli bu konakta çalışıyorum.
Tamam kızım çalışıyorsun bir şey demiyorum ki. Çalışıyorsun da hani hiçbir şey öğrenememişsin. Rahmetli hanım Kahya seni bugünlere getirmiş, o çok belli.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına, sen ne diyorsun ya?
Ama
Yeter ya.
Bağırma.
Ayşem tamam ya. Kurban olayım ya. Sakin ol biraz daha. Ya Cevriye ablam yani öyle takılıyor sana ha. Ama sen de parlıyorsun ya.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Günaydın Gaffur abi sana da.
Günaydın Gaffur Ağa. Çizmeler de pek yakışmış.
Çok çabuk olmadı mı ya?
Ne biraz çabuk olmadı mı?
Daha düne kadar bir kaşık suda boğuyordun beni. Etmediğin laf yoktu. Ne oldu, ne oldu şimdi gülüyorsun böyle ağzından ballar damlıyor.
Yani şimdi o başka, bu başka. Dün Raşit'le rakiptiniz. Bugün başımda ağasın, amirsin. Hı?
Vallahi bravo. Ne kadar güzel konuşuyorsun. Ne kadar doğru konuşuyor. Keşke herkes senin gibi olsa.
Keşke.
Vallahi var ya Cevriye abla. 2 dakikada sattın ben ha. Vallahi helal olsun yani.
Şaşırdın mı Raşit ha?
Gaffur'um, sen gel böyle otur. Ben sana bir çay koyayım sıcak sıcak iç.
Sağ olasın.
Otur Gaffur otur he. Vallahi var ya Cevriye abla. Hayret yani ha. Vallahi billahi hayret yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Sen bana Gaffur mu dedin?
Ha kardeşim Gaffur dedim. Ne diyeceğim ben? Niyazi mi diyeceğim?
Höst! Ben bu konağın kahyasıyım. Haddini aşıyorsun. Bir değil, iki değil, üç değil. Haddini aşmayacaksın.
Kardeşim ben haddimi maddimi aşmıyorum. Sana da ağa mağa da demiyorum ha.
Aa, o nasıl laf Raşit? Diyeceksin. Senin karşında koskoca Yamanlar Konağı'nın Gaffur ağası var. Sen onunla bir misin diyeceksin.
Sağ olasın Cevriye Hanım ya. Ne kadar doğru konuşuyorsun ya.
Ya sabır ya. Ya sabır ya.
Hala kızın işte ilk bıçağı o soktu.
Vallahi ben bıçak bıçak sokmadım. Doğru neyse onu söylüyorum. Bir şey diyeceğim, senin için ne kadar pis ya. Ne kadar pis.
Ya sen ne yapıyorsun burada püskül kafa? Hı? Bak, saat kaç olmuş? Sen burada öyle yumurtaya ekmek bandırıyorsun. Niye işinin gücünün başında değilsin? Soruyorum ya, niye değilsin?
Ya gidiyoruz ha işte Gaffur'a. Gidiyoruz ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Ya meralara gidiyorum kardeş.
Sen niye gidiyorsun meralara? Ben meralara Salih'i yolluyorum. Sen niye gidiyorsun? Kafana göre iş çıkartıyorsun. Kardeşim, ben geceden planlama yapıyorum. Hangi işe kim gidecek kafamda belirliyorum. Ben sana söylüyorum yapacağın işi.
Bizim ahır yok mu? Gideceksin ahıra. Hemen ben arka tarafa kiremitleri istifledim. Çıkacaksın dama. Ahırın bütün kiremitlerini aktaracaksın.
Gaffur abi, Allah aşkına Raşit ne anlasın çatı onarmaktan? Biz böyle işlerde Hüsnü Usta'yı çağırıyoruz ya.
Raşit Efendi yapacak. İtirazın mı var ya? Hayır, itirazın mı var?
Gaffur abi bak şimdi düşer bir yerini kırar maazallah, Allah korusun. Allah aşkına zaten çatının durumu iyi canım.
Ya nasıl iyi? Nasıl iyi? Şıp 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 şıp. Yağmur damlatıyor aşağı. Hayvanların ense köküne, kuzuların burnuna akıyor, akıyor.
Ya Ayçiçeğim boş ver ya. Boş ver bunu Allah'ını seviyorsan ya. Ya ben ne iş varsa gider yaparım ha. Bana eziyet yapmak için yapıyor zaten bunları.
Haydi Raşit. Haydi bak Gaffur Ağa ne diyorsa o.
Terbiyesiz.
Sakin ol sen.
Ya bu çocuk çok terbiyesiz ama ya.
Öyle.
Adam olmadı gitti, yontamadık ya.
Küçükken de öyleydi o. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Başka istediğim bir şey?
Çay çok güzel olmuş ya.
Gaffur ağaymış. Gaffur Efendi bak bakalım göreceğiz. Ağayı kahyayı. Oldu ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.